Dostlar, bugünkü rotamız İzmir Kültür Parkı. Burayı gezeceğiz şimdi. İzmir Kültür Park bir Ocak bin dokuz yüz otuz altı yılında o zamanın belediye başkanı Behçet Uz tarafından, daha doğrusu öncülüğünde kurulmuş bir yer. Bu tarafta Paraşüt Kulesi, Atlas Pavyonu, Zeki Müren Etkinlik Alanı, Mescit, Uzun Havuz, Mogambo, Gıda Alanı. Gezmeye devam. Şu an bu gördüğünüz yer bin sekiz yüz elli metrelik koşu parkuru. Bir Türk dünyaya bedeldir. Kemal Atatürk yazıyor altında. Burası Paraşüt Kulesi. Bayağı yüksekmiş. Peki bu Kültür Park'ın kurulmasındaki amaç neymiş? Atatürk'ün isteği doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin diğer devletlerle olan ekonomik bağlantısını sağlamaktı. Dostlar, ya müzeleri gezdiremeyeceğim size. Çünkü bir anda geldim, girdim buraya. Önceden plan yapmadım yani burası için. İzmir merkeze gelmiştim. Burayı görünce girip gezmek istedim hemen. Ondan kaynaklı müzeye falan giremiyorum. Müze kartı gerekli. Şu an için almadım. Bir dahaki sefere aldığımda artık içerileri de gezdiririm size. Çekerim. Şurası Atlas Pavyon galerisiymiş. Şu an bir dinle, dinlenme molası verdim. Şurada biraz oturayım. İsmet İnönü Sanat Merkezi, Pakistan Pavyonu, o zaman Bozan, Bozan kapısı, Kültürpark Eğlendirme Dairesi, Yeraltı Otopark, yaya girişi ahşap, Kültürpark Göl, Celal Atik Spor Salonu, sergi holleri, basmane, etkinlik alanı, serbest yürüyüş kapıları, dokuz Eylül Basmane Kapısı. Gezmeye devam. Önce de söylediğim gibi arkadaşlar, yani bir araştırma yapmadım burası için. Çünkü bir anda geldim girdim. Şu an buraya dair bilgilerimi artık bildiğim kadarıyla yansıtacağım size. Yatan kadın heykeli, heykeltıraş Turgut Pura, bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz, yapım bin dokuz yüz elli üç. Ben bu dikili taşla alakalı e, bilgiye ulaşamadım. Yani araştırmaya çalıştım ama bir türlü bulamadım. Karşıma çıkmadı. O yüzden bu dikili taşla alakalı bir bilgi veremiyorum size. Kusura bakmayın. Gezmeye devam. Şu an sıcak olduğu için öğlen saati fazla kimse yok. Şurada bir yer var. Şurası, şurası Resim ve Heykel Müzesi'ymiş. Kültürpark Sanat Galerisi. Buraya herhalde bir şeyler yapıyorlar. Bitmemiş daha.
Atatürk ve İsmet İnönü heykeli, Tankut Öktem, bronz, bin dokuz yüz doksan üç. Saat Kulesi. Pakistan pavyonu, bin dokuz yüz otuz sekiz. Şurada bir yazı var, o yüzden gitmedim o tarafa. Ben sesli okumuyorum, siz rahat okuyun diye. Şuradan içeri bakabiliyor muyuz acaba? Deneyeceğim. Doğu. Doğu. İçeriye giriliyormuş sanırsam. Bilmediğim için içeriye girmedim ben. Şu an yürüyüş parkındayım. Şurayı çok güzel yapmışlar. Dut ağaçlarını karşılıklı birleştirmişler. Çıkış yapıyoruz artık. Elimden geldikçe size tanıtmaya çalıştım. Göstermeye çalıştım buraları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.